14 asır önce astronomi biliminin henüz gelişmemiş olduğu bir dönemde indirilen Kur'an-ı Kerim'de evrenin genişlediğinden şöyle bahsedilir. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Ayette geçen gök kelimesi, Kur'an'ın pek çok yerinde uzay ve evren anlamında kullanılır. Burada da bu anlamda kullanılmıştır. Yani Kur'an, evrenin genişleyici olduğunu bildirmiştir. Bilimin bugün varmış olduğu sonuç da budur.
Yüzyılımızın başlarına dek bilim dünyasında hakim olan tek görüş, evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri süre geldiği şeklindeydi. Ancak günümüz teknolojisi sayesinde gerçekleştirilen araştırma, gözlem ve hesaplamalar evrenin bir başlangıcı olduğunu ve sürekli olarak genişlediğini ortaya koydu. Rus fizikçi Alexander Friedmann ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre bu yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar.